Güzellerim, hayırlı günler, hayırlı sabahlar canlarım benim. Ben geldim evlerinize. Sizler de benim evime hoş geldiniz, sefalar geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Bizleri sorarsanız çok şükür iyiyiz güzellerim. Allah'ın rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun. Bugün ne yapıyoruz canlarım? Bugün çubuk turşusu kuruyoruz, salatalık turşusu. Hadi gelin hep beraber turşumuzu kurmaya başlayalım güzellerim. Güzellerim, turşumuzu kurmaya başlayalım canlarım. Burada 4 diş sarımsağım var. Küçük küçük doğradım güzelce. Şöyle. Bir bardak kaya tuzumuz var. Su bardağıyla 200 milimlik. Çay bardağıyla sirkemiz var. Üzüm sirkesi veyahut da elma sirkesi olabilir canlarım. Burada top karabiberimiz var. Bir kaşık tatlı kaşığıyla limon tuzumuz var. Küçük olduğu için bir tatlı kaşığı koyuyorum. Siz büyük olursa şöyle küçük iki diş koyabilirsiniz limon tuzunu. Burada nohutum var. Defne yaprağım var. Dereotu da girecek üstüne ama dereotu bulamadım güzellerim Diyarbakır'da. İnşallah sonra bulursam üstüne koyacağım. Şöyle kaldırayım biraz. Burada 5 litre bidonum var canlarım. Salatalıklarımı yıkadım. Burada da 3,5-4 kiloya yakın salatalığım var. Bismillahirrahmanirrahim deyip şöyle inneyle veya bıçakla böyle delerseniz, önce nohudumuzu atalım, unuttum güzellerim. Şu şekilde nohut atıyoruz. Daha güzel fermante olsun diye, mayalansın diye. Top karabiberlerimizden atıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle inneliyoruz. Yani deliyoruz güzellerim bu şekilde. İçine rahat su alacak. Salatalıklarımızda pısma olmayacak. Böyle delmezsek pısar salatalıklarımız. Bu şekilde. İçine ister acı biber atın, ister tatlı biber atın. Benim şöyle elimde kıl biberlerim vardı. Onlardan atacağım güzellerim. Şöyle ikiye bölüyorum. Bu şekilde salatalık turşumuzu kuralım güzellerim. Kış hazırlıkları hızla devam ediyor. Allah'ım cümleyle ağız tadıyla yedirmeyi nasip etsin canlarım. Bu arada bu sıfır. Sıfır salatalık, küçük yani. Sizlerin kış hazırlığınız da sürüyordur inşallah güzellerim.
Yazın hazırlayacaksın ki kışın rahat edeceksin. Allah büyük, sağlıklı, sıhhatli cümleyle yemeği nasip ettirsin. Böyle, bu şekilde. Şöyle görüyorsunuz değil mi güzeller? Tertemiz, çamur kalmayacak salatalıkların üstünde. Turşunuzda bozulmalar olur. Çok güzel yıkamanız lazım. Tertemiz. Arada biberlerimizden atalım şöyle. İster bölebilirsiniz, ister böyle bıçakla. Fazla acılı yiyemiyor benim oğlum. Ben oğluma kuruyorum bunu. Oğlum yesin kışın afiyetlice diye. Şu anda ben oğlumun evindeyim. Ona kırıyorum turşusunu. Bu şekilde böyle. Bir de sarımsağımızdan atalım güzellerim. Arada böyle sarımsağımızdan da atacağız. Allah büyüksün. Salatalık turşusu çubuğun meşhur. Patent almış turşumuz. Nefis olur. Bu tarifle siz de kurarsanız çok memnun kalırsınız güzellerim. Ben böyle salatalık turşumu bidonumu doldurayım. Sizleri sıkmayayım canlarım. Güzellerim, tam 3 kilo salatalık aldı. Ben bidonumu doldurdum. Şöyle şu kadar da arttı canlarım. Şimdi defne yaprağını üzerine koyacağım. Dereotunu bulamadım burada. İnşallah bulursam üstüne sizler dereotunu da, kurumuş dereotu tohumlu olacak güzellerim. Şimdi suyunu ayarlıyoruz. Bir bardak kaya tuzumuz. Bu şekilde. Çay bardağıyla sirkemiz, üzüm sirkesi de olabilir. Limon tuzumuz. Sizinki büyük olursa, benim küçük olduğu için şeker kaşığı, çay tatlı kaşığıyla attım. Bu kadar güzellerim. Suyumu da kaynattım, soğuttum. Çeşme suyu. Bismillahirrahmanirrahim. 12 bardak 200 milimlik bardakla suyumuz olacak canlarım. 2 3 4 5 6 7 8 9 Buraya sülahiye sığmadığı için tenceremde 9, 9, 10, 11 bardak. 12 diye saydıydım. 12 olması gerekiyor. 11 bakalım. Şimdi böyle eriteceğiz güzellerim. Tuzumuzu. 12 bardak alıyor ama salatanın büyüklüğünle küçüklüğünde fark ediyor güzellerim. 12, 10, 11 bardak oldu burası. Böyle eriteyim. Suyunu koyalım hep beraber. İnşallah sizler dereotu bulabilirsiniz güzellerim. Yani bahçelerde, manavlarda çok aradım, ben bulamadım burada. Dereotunun kurumuş hali, yaş değil, marketlerdeki değil, tohumlu olanı canlarım. Onu üstüne koyacağınız çok güzel oluyor. Şimdi sarımsağımızı şöyle biraz üstüne atıyoruz. Karabiberimizden, top karabiberimizden de atıyorum. Böyle şeyimizi eriteyim ben, tuzumuzu, limon tuzumuzu. Suyumuzun içindeki tuzumuzu, limonumuzu eriteceğiz. Ondan sonra koyacağız güzellerim. Market suyu da kullanabilirsiniz. Benim elimde şu anda market suyum yoktu. Ben de suyumu çeşmeden aldım, kaynattım, soğuttum iyice buz gibi. Ben kaynamış suyla kurmuyorum. Soğuk suya koyuyoruz biz. Çubuk turşusunu özelliği soğuk suyla kurarız güzellerim biz. Ama suyumuz temiz olacak. Koy suyu olabilir, market suyu olabilir. Çeşmenin suyunu kaynatıp soğutmanız gerekiyor canlarım benim. Şimdi şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Suyumuzu beraber koyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Harika bir turşumuz olacak güzellerim, çıtır çıtır. Sıcak ülkede yaşıyorsanız 15 gün dışarıda oldurun. Ondan sonra dolabınıza kaldırabilirsiniz.
Güzellerim, turşumuzu kurduk. Suyumuz temin eksik olmuştu. Ben yanlış saymıştım. 200 milimlik bardakla bu 5 litrelik bidonumuza 13 bardak su gidiyor güzellerim. Güzelce 2 bardak daha kaynattım, koydum. Ben yanlış saymışım temin. Tam 13 bardak 200 milimlik bardaklarla suyumuz alıyor yani. Turşumuzu kurduk. Üstüne dereotu bulamadım. Siz inşallah bulursunuz güzellerim. Kurumuş tohumlu dereotu korsanız çok güzel araması oluyor. Ben bulursam tekrar üstüne koyacağım. Bu anda bulamadım şu anda, ben bugün kurmak zorundaydım. O yüzden kurdum. Şöyle turşumuzu kapatalım. Ağız tadıyla yedirmeyi nasip etsin Allah'ım. Suyumuz, kapaklarımız böyle taşabiliyor canlarım benim. Harika oldu, mis gibi. Allah ağız tadıyla yedirmek nasip etsin. İnşallah sizler de bu şekilde kurarsanız çubuk turşusunun tadını alırsınız. Harika olur, çıtır çıtır. Hiç erimez. Eğer temin de söyledim, sıcak ülkede yaşıyorsanız 15 gün dışarıda durdurun. Dönsün. Ondan sonra buzdolabınıza kaldırın. Sıcak ülkelerde bazı erimeler olabiliyor ama bizim turşumuzda olmuyor hiç. Şöyle kameramızı yukarı kaldıralım. Güzellerim benim, bugün de hep beraber çubuk turşusu kurduk. İnşallah sizler de yapar denersiniz canlarım benim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kanalımda kalın. Abone olmayı unutmayın güzellerim. Bildirimleri açarsanız her günkü videolar önünüze düşecektir. Beğeni tuşuna da basarsanız çok memnun olurum güzellerim. Hoşça kalın. Sizleri çok seviyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.